Kimyada klasikleşen sorular serisi 51. soru arkadaşlar. Gerçekten her zaman çıkma ihtimali olan soru tiplerinden bir tanesiyle karşı karşıyayız. X ve Y'den oluşan iki farklı bileşik için bileşik kütlesi X kütlesi grafiği şekildeki gibidir. Birinci bileşiğin formülü X2Y3 olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü nedir diye sormuşlar. Şimdi birinci bileşiğin formülü X2Y3. Yani 2x 3 tane de y var. Şöyle yapıyorum. 2x bölü 3y eşitmiş. Birinci bileşikteki x miktarı ne kadar? Şuradan bakarsanız eğer 8 gram. Evet, burası 8 gram. Yazdım buraya 8 bölü y miktarı ne kadar? Buradan bakarsam bileşik 24 gram. Bunun 8 gramı x elementiydi. O zaman 24 eksi 8. 16 gramı da nedir? Y elementidir. Şurası 16 yaptı. Daha sonra arkadaşlar burada gerekli sadeleştirmeleri yapmamız lazım. 8 bölü 16 1 bölü 2 yapar. Ve ben buradan x bölü y'nin 3 bölü 4 olduğunu bulurum. Yani bir x'in bir y'ye oranı 3 bölü 4'müş. İkinci bileşiğin formülünü bilmiyorum. Ona da x, a, y, B derim. Yani burada a tane x, b tane de y vardır. Oran kaç? Hemen oranı belirliyorum. Bakın ikinci bileşikteyim şu anda. Bu noktadayım. X miktarı ne kadar? 2. Geldim buraya 2 yazdım. Y miktarı ne kadar? 10 eksi 2'den 8. 2 bölü 8. X bölü Y yerine de 3 bölü 4 yazarsam bu eşitlik şöyle olur. A çarpı 3 bölü B çarpı 4 eşittir 2 bölü 8'e. Buradan A ve B'nin sayısal değerini teker teker bulabilirim. Bakın 4 ile 8'i sadeleştir. 2. 2 ile 2 gider. 1. O zaman şunu söyleyeceğiz. A 1 ise B kaçtır? 3'tür. Götürüp yerine yazıyorum. Bunları aldım. Burada yerine yazdım. A yerine 1, B yerine 3. Yani X, Y 3 olması gerekir. Bu bileşiğin formülünün cevap B şıkkıdır.